Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda çoğunuzun ilk defa duyacağını ve oldukça şaşıracağını düşündüğüm bir konunun üzerinde duracağım. Bugünkü yayınımızda Kur'an'ın Beled suresinde bulunan ve baba ve oğul kavramını kutsayan bir ayetin üzerinde duracağız. Yani Hristiyanlığın nasıl tescillendiğini gözler önüne sereceğiz. Bildiğiniz gibi bu kanalda daha önce yapmış olduğum pek çok yayında Kur'an'daki çok tanrılı yapıyı gözler önüne sermiştim. Biliyorsunuz Tanrılar Konseyi ile ilgili bir yayın yapmıştım. Yaratıcıların en güzelini bırakıp Baal'e tapıyorsunuz konusuna değinmiştik. Bunun yanında Allahu Ekber sözünün kökeninin nereye dayandığını, neyi kastettiğini ortaya koymuştuk. Bunun yanında Kur'an'daki yine farklı çok tanrılı motiflere değinmiştik. Tabii ki bunlardan bazıları doğrudan bilerek kasıtlı olarak söylenmiş ifadelerdi. Bazıları ise Kur'an'ın o dil bilgisinin kopukluğundan, düşük cümle yapısından, hatalı cümleler kullanılmasından veyahut kelimeler kullanılmasından kaynaklı durumlardı. Tabii ki bu durum da bir şey değiştirmiyor. En nihayetinde Kur'an Tanrı tarafından gönderildiği öne sürülen bir kitap olduğu için dolayısıyla bu Tanrı'nın da hiçbir şekilde hataya mahal vermesinin mümkün olmadığından dolayı kesinlikle düşük cümleli kelimeler, hatalı kelimeler, yanlış dil bilgisi kuralları kullanmayacağından dolayı haliyle bunlar da çelişki oluşturuyor, anlam bozuluyor. Tabii ki bunları da gösteriyoruz. Yani bazıları bunların bilinçli olarak Kur'an'da belirtiliyor, bazıları bilinçsiz olarak, hatalı olarak yanlış dil bilgisi kaideleri kullanıldığı için oluşuyor. Bunların hepsi en nihayetinde Kur'an'daki çok tanrılı yapıları gözler önüne seriyor. Tabii ki bugün üzerinde duracak olduğumuz konu bunlardan daha farklı bir konu. Doğrudan babaya ve oğula yemin edilen bu kavramın kutsandığı bir ayetin üzerinde duracağız. Sunumumuzu ekrana verelim ve başlayalım. Dediğimiz gibi konumuz Kur'an'da baba ve oğula yemin edilmesi, baba ve oğul kavramının kutsanması. Şimdi değerli arkadaşlar, konuya girmeden önce Kur'an'daki baba ve oğul kavramının, Hristiyanlığın çok tanrılı yapının yanlışlandığını, lanetlendiğini belirten ayetlere de önceden bir giriş yapalım ki, çünkü daha sonradan muhtemelen videonun altına gelip bu ayetleri paylaşan epey kişi olacaktır. Biz bu arkadaşlara şu durumu bir türlü öğretemedik. Değerli arkadaşlar, Kur'an dediğiniz kitap öyle 2 ayda veyahut 5 ayda, 1 yılda yazılmış olan bir kitap değildir. Bir kişinin yazdığı, oluşturduğu bir kitap da değildir. Sadece bir olay üzerine kurgulanmış, yazılmış bir kitap da değildir. Kur'an 23 yıllık bir zaman diliminde, tabii ki bu İslami inanışa göre aslında bu zaman daha da uzun, 100-150 yıllık bir zaman diliminde oluşturulmuş bir kitaptır ve duruma göre, zamana göre, siyasi ve ekonomik manevralara göre şekil almış bir kitaptır. Yani zayıfken farklı, güçlüyken farklı ayetler oluşturulmuştur ve bu ayetlerden çoğu birbiriyle çelişir. Bildiğiniz gibi Mekki dönem vardır, Medeni dönem vardır. Mekki dönemde Müslümanlar zayıftı, güçsüzdü. O yüzden gelen ayetler, sureler ona göre dizayn ediliyordu. Medine'de ise Müslümanlar güçlü olduğu için gelen ayetlerin, surelerin içeriği çok farklıydı ve birbirleriyle bunlar taban tabana zıttır, çelişirler. Bunu iyi analiz etmeniz gerekiyor Müslümanlar. Yani bize gelip de efendim sen öyle diyorsun da şu ayette bak şöyle diyor demeyin. Bu iki durumu gösterir. O ayetle bu ayet açık şekilde birbiriyle çelişiyordur bir. İkincisi, o ayet Mekke'de gelmiştir. Mekke'de güçsüz olduğu için Müslümanlar şirin gözükmeye çalışıyordur. Diğeri Medine'de gelmiştir. Veyahut ikisi de Medine'de geldiyse Medine'de kısa bir dönem içerisinde bir anlaşma olmuştur. Bir barış anlaşması olmuştur. O dönem içerisinde yine şirin gözükmek amacıyla gelmiş bir ayettir ve diğer ayetlerle yine çelişir. Bu bu kadar basittir. Neyse, çok uzatmadan ilk önce şu ayetleri de bir gösterelim. Hristiyanlığın teslis inancının yanlışlandığı ayetler bunlar. Okuyalım. Andolsun şüphesiz Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler küfre düşmüştür. Oysa Mesih'in dediği şudur. Ey İsrailoğulları, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin. Çünkü o kendisine ortak koşana şüphesiz cenneti haram kılmıştır. Onun barınma yeri ateştir. Zulmedenlere yardımcı yoktur vesaire. La Fontaine'den masallar. Andolsun Allah üçün üçüncüsüdür diyenler küfre düşmüştür. Oysa tek bir ilahtan başka ilah yoktur. Eğer söylemekte olduklarından vazgeçmezlerse onlardan inkar edenlere mutlaka bir azap dokunacaktır. Yine de Allah'a tevbe edip bağışlanma istemeyecekler mi? Oysa Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Meryem oğlu Mesih yalnızca bir elçidir. Ondan önce de elçiler gelip geçti. Onun annesi dosdoğrudur. İkisi de yemek yerlerdi vesaire. Bu şekilde gidiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bu ayetler Maide suresinin ayetleri. Maide suresi bildiğiniz gibi oldukça geç gelen bir suredir. Bizim bahsedecek olduğumuz ayet ise Beled suresinde geçiyor ve Beled suresi iniş sırasına göre 35. suredir ve Mekki bir suredir. Bunu aklınızda tutun. Bu önemli bir detay. Söylüyoruz hep. Mekke'de Müslümanlar zayıf olduğu için Hristiyanlara, Yahudilere şirin gözükmeye çalışıyordu ki bu konuyla alakalı pek çok ayet var. Hristiyanlar da, Yahudiler de efendim cennete gidecek, onların da inananları şöyle olacak falan, onlar dostumuzdur, onların arasında iyiler vardır, onlar cennetliktir. Bir sürü ayet var biliyorsunuz ama Mekki dönemde bunun tam zıttı ayetler var. İslam'ı kabul etmeyen herkesin cehennemlik olduğu, hepsinde savaşmak gerektiği, hatta öldürülmeleri gerektiği biat etmeyenlerin bu tarz belirtilen bir ton ayet var. Devam edelim. Yine benzer şekilde Hristiyanların sapıttığına yönelik ayetler de mevcut. Onların kendi sözlerini bozmaları, Allah'ın ayetlerine karşı inkara sapmaları, peygamberleri haksız yere öldürmeleri ve kalplerimiz örtüldür demeleri nedeniyle onları lanetledik. Hayır, Allah inkarları dolayısıyla ona damga vurmuştur, yani kalplerine. Onların azı dışında inanmazlar. Bir de inkara sapmaları ve Meryem'in aleyhinde büyük bühtanlar söylemeleri ve biz Allah'ın Resulü Meryem oğlu Mesih İsa'yı gerçekten öldürdük demeleri nedeniyle de onlara böyle bir ceza verdik. Oysa onu öldürmediler ve onu asmadılar ama onlara benzeri gösterildi. Gerçekten onun hakkında anlaşmazlığa düşenler kesin bir şüphe içindedirler. Onların bir zanna uymaktan başka buna ilişkin hiçbir bilgileri yoktur. Onu kesin olarak öldürmediler. Hayır, Allah onu kendine yükseltti. Allah üstün ve güçlüdür vesaire. Bu şekilde gidiyor değerli arkadaşlar. Yani bu ayetleri neden veriyorum? Yani muhtemelen videonun altına gelip bu ayetleri sunacak olanlar vardır. Sen orada bir ayet bulmuşsun, böyle bir şey iddia ediyorsun da bak Kur'an'da bu ayetler de var. Hristiyanların sapıttığına yönelik, teslis inancının yanlış olduğuna yönelik, baba oğul kavramının yanlış olduğuna yönelik birçok ayet var diyerek bunları da sunacaklardır. Ama bunların nedenini başta açıkladım. Bu Kur'an'ın yapısıyla alakalı bir durum. Mekki ve Medeni dönemle alakalı bir durum. Artı Mekke içinde de Medine içinde de bazı lokal dönemlerde yaşanan özel durumlarla alakalı konulardan dolayı bunlar gerçekleşiyor. Hani Medine döneminde de evet birbiriyle çelişen ayetler olabilir. Çünkü Medine döneminde de bazen anlaşmalar yapılıyordu, özel anlaşmalar. Bu anlaşma dönemlerinde barış olabiliyordu ve bu dönemlere yönelik ayetler geliyordu. Daha sonra bu bozulduğu için tekrardan farklı ayetler geliyordu. Yani Kur'an böyle bir kitap. Bunu bilmeniz gerekiyor. Kur'an siyasi manevralara göre şekillenen bir kitap. O yüzden içinde birçok çelişki var ve zaten farklı metinlerin bir araya getirilmesiyle oluştuğuna yönelik de iddialar var. O yüzden birbiriyle zıt olan, çelişkili olan ayetler olması gayet doğal.
Şimdi gelelim Beled suresindeki ayete. Fakat Beled suresinde açık bir şekilde Hristiyanlıktaki babaya ve oğula yemin edilmektedir. Bunu surede anlatılan hikayeden de anlamak gayet kolaydır. Surede bir kişinin veya kişilerin hikayesi anlatılıyor. Bu kişilerin köle azat etmesinden bahsediliyor ve daha sonra iman ettikleri takdirde kurtuluşa erecekleri dile getiriliyor. Yani surede bahsedilen kişiler iman etmemiş kişiler. Surede ne İslamiyet'ten ne de Müslümanlardan bahsedilmiyor. Sadece başında Muhammed'e bir gönderme var. Onun dışında konuda bahsedilen kişiler farklı. Kimlerden bahsedildiği konusunda surenin 3. ayeti net bir şekilde bilgi veriyor. Babaya ve oğula andolsun deniliyor. Siz bunu duyduğunuzda aklınıza ne geliyor değerli arkadaşlar? Ya benim direkt Hristiyanlık geliyor ki başka bir şeyin gelmesi söz konusu olamaz. O dönem içinde olamaz. Farklı bir anlam çıkması mümkün değil. Yani surede iman etmeleri halinde kurtuluşa erecekleri söylenenlerin Hristiyanlığa iman etmelerinden bahsedildiğini buradan çıkartabiliyoruz. Çünkü surenin başında söylediğimiz gibi babaya ve oğula yemin var. Bu sure Hristiyanlığı ve üçlemeyi tescilliyor. Sen bu beldedeyken bu beldeye, babaya ve oğula yemin ederim ki biz insanı bir sıkıntı ve zorluk içinde yarattık. Burada Mekke'ye, babaya ve oğula yemin ediliyor ve bu açık şekilde Hristiyanlıktaki teslis inancını kutsamaktır değerli arkadaşlar. Tabii ki burada İslamcılar efendim orada aslında ondan bahsedilmiyor. Normal bir babaydı, oğlundan bahsediliyor. He he tabii. Biz de yedik. Efendim falan tefsir alimi ayeti şöyle kıvırıyor. Falan reformist böyle büküyor. Ya bunların hiçbirisi bizi enterese etmiyor. Bunları biz yemeyiz. Ayet gayet açık, kabak gibi ortada. Şimdi değerli arkadaşlar, bu sureyle ilgili esasında farklı konular da var. Mesela burada köle azat edilmesinden bahsedildiği için bazı aklı evvel özellikle reformistler, aa bakın Kur'an köle azat etmeyi teşvik ediyor. Kur'an köleciliği yasaklıyor falan diyorlar. Oysa burada bir yasak söz konusu değildir. Hatta burada cezai, hukuki herhangi bir yaptırım, herhangi bir hüküm ayeti de söz konusu değildir. Başta söyledik. Burada bazı insanlardan bahsediliyor surede ve bu insanlar iman etmemiş olan insanlar. İman etmemiş olan bu insanlar köle azat ediyor. Daha sonradan bunlara iman ederseniz kurtuluşa erersiniz deniliyor. Yani hikayede iman etmeyen bazı insanların köle azat etmesinden bahsediliyor. Bu köle azat etmeye yönelik Müslümanlara bir emir değildir, hüküm değildir. Bu ayet özelinde böyle bir hüküm içeren ayet değildir. Müslümanlarla İslam'la hiçbir alakası yoktur.
Sure zaten baştan sona ceza, hukuk, hüküm ayetleriyle ilişkilendirilebilecek bir sure değildir. Farklı insanların hikayesi anlatılır. Bu farklı insanların da surenin 3. ayetinden Hristiyan olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Babaya oğula yemin var. Ve surenin 13. ayetine kadar bunlar iman etmemiş durumda. Yani köleye azat ettiklerinde daha sonradan iman ederseniz şöyle böyle deniliyor. Dolayısıyla Müslümanları alakadar eden, İslam'ı alakadar eden bir bölüm değil. Konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani biz burada açık olarak şunu gördük. Surede her ne kadar kıvırmaya çalışsalar da açık şekilde Hristiyanlık kutsanıyor. Baba ve oğul kavramı kutsanıyor. Bu çok net, bariz ortada. Bunu işte oradaki kelime üzerinden kıvırmaya çalışanlar olacaktır. Tefsirde şöyle deniyor diye kıvırmaya çalışanlar olacaktır vesaire. Yani bunların hepsi fasa fiso. Konu gayet açık ve bu konu genellikle bilinmeyen bir konu. Daha önce yani buna değinen çok kişi görmedim. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.